Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'deyiz. Kimle? Emir kardeşimle birlikte oynuyoruz. Geçen bölümde demiştim ki eski harita geri geliyor. Çok güzel bir teori videosu yapmıştık. Aslında ben ona teori demeyeceğim. Çünkü %100 dediklerim gelecek dedim. %100 yazdım oraya. Ve benim bütün tezlerimi ispatlayacak bir hareket yaptı Epic Games. Küçük bir nüans gibi gözükebilir ama aslında altında çok büyük derin anlam yatıyor. Sessiz sinemaya isim verildi. Buyurun. Sessiz sinemaya büyük ihtimalle güncelleme yaptıktan sonra soru işareti olacak orası. Açtığınız anda aa sessiz sinema olmuş buranın ismi diyeceksiniz. Peki abi ne yani şimdi bu? Sessiz sinema yazar orada ne? Küçük bir şey. Şimdi anlatacağım. Lootumuzu yapalım, anlatalım. Emir'cim hoş geldin bu arada kardeşim. Şeref verdim videomuza.
Hoş bulduk.
Şimdi geçenki teori videomuzda mavi M4 var aslanım, al. Mermini çaldım, hakkını helal et. Şimdi şunu alalım. Evet. Şimdi açıklıyorum sizlere. İyi izleyin. Mutlu Mahalle Chapter 2'de kaldırmadılar. Perakende pazarını neden kaldırmadılar? Kaynar kaplıcaları neden kaldırmadılar diye size bir soru yöneltmiştim. Neden? Çünkü eski oyuncuları kaybetmek istemedik. Onlardan da bir şeyler serpiştirelim dediler. Peki sessiz sinemayı buraya koyup da neden ismini sessiz sinema yazmadın? Madem sessiz sinemayı buraya koydun, niye ismi sessiz sinema yazmadın üstüne haritanın? Ve biz Ahmet'le atlarken ne diyorduk? Hocam sessiz sinemaya atlayalım. Ama map'te ismi yazıyor muydu? Hayır. Peki şu an niye yazdın? Bu ne demek? Yeni sezon öncesinde ne oluyor? Ne oluyor? Abi teori yap.
Bomba geliyor.
Ama hocam böyle olmaz ki, ben burada tezlerimi sunuyorum. Gel. Nerede? Kim attı? Gördüm. Sağdan gel, sağdan. Beni takip et.
Sağdaki adam.
Sen full beni takip et. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Eski haritaları. Eski haritadan kasıt, bak şunu yanlış anlamışsınız. Eski harita gelmeyecek gençler. Yani eski haritanın grafiğindeki yer, eski harita tamamen gelmeyecek falan. Böyle bir şey yok. Yani Fortnite böyle bir şey yapmaz. Yapsa da bunu bir oyun moduyla yapar. Öyle bir şey yok. Sadece eski şehirler gelecek.
Dur basma basma.
Hop! Tamam. <laughs> Eski haritalar ne yaptı bugün? Sessiz sinema ismini yazdı. Bu ne demek? Arkadaşlar hazır olun. Yakında yenileri geliyor demek. Ve eğik evleri de aynı bu şekilde konforlu kulübün yerine yapacak. Ama eğik evler eski grafikteki, eski sezonun grafikleriyle aynı eğik evler olmayacak. Aynı eğik evler olacak ama grafikleri şu anki chapter'ın grafiğiyle olacak gençler. Yani onu da şimdi belirtelim. Yoksa haritanın eskisinin geleceği değil. Haritadan kasıt eski köylerin, eski şehirlerin gelmesi. Aynı şu anki Mutlu Mahalle Kaynar gibi. Peki tamam.
Buna da eyvallah dediniz. Mavi pompalı attım. Peki Midas'la gelen köpek balığı, yat, yeraltı odası, sondaj kulesi ne olacak? Kalkacak. Bu arada çok güzel miydi onlar? Vallahi çok güzeldi. Ama haritayı ne yaptı? Popülasyonu bozdu. Onların hepsini kaldırıyor. Dördünü de kaldıracaklar bence. Benim kanımca bunu kesinlikle yapmalı. Onları kaldır. Çak B2 evler. Bir tane de domates köyü bitti. Bize böyle lanse edecekler. Peki. Instagram'da böyle troll Fortnite hesaplarında durmadan böyle yeni yeni mapler çizerler. Eski Palmiye Park'ı özleyenler var mı? Vallahi ben çok özledim. Çok güzeldi. Çöl alanıydı. Orası da bir eğik evler gibiydi. Bu arada Emir, burada bir legendary sandık var oğlum. Onu bir bulalım. Sesi geliyor. Sesi şuradan geliyor ama ben mi bunadım?
Evin üstü galiba.
Ha, şuradan geliyormuş, tamam. Kulaklık cici olmuş. Sana mı? Biri öldü bu arada Emir önünde senin.
Birisi öldü, öldü, öldü. Geldim yanına.
SMG yerine bunu oynayacağım. Tamam, ben geldim. Gel. Şu adamları bir alalım gençler. Devam edelim. Bak bugün çok güzel konuşacağız. Bugün çok farklı şeyleri konuşacağız. Let's go. En yukarı çıkalım bence, daha karlı oluruz. Adam da en tepedeymiş zaten. Gel bakayım. Burada bir yerdeler ama. Evet, sesi geliyor duyduysan.
Aşağıda galiba.
Gel. Biz üstte kalalım ki. O galiba diğer arkadaşını vurdular ya, onu şey yapmak istiyor. Çok iyi yedi. Birinin en aşağı atlasana. En aşağıdaki canı aşırı low. Evin içindeyim bu arada. Biri beyaz bak. Birinin canı 10.
Arkandayım, arkandayım. Bomba attı, bomba atıyor.
Asın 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 asın. Bizi atamaz. İki takım arasında kalacağız bu arada. Dikkat et.
Burada, burada. 30.
Öldü. Gel içeri, içeri gel, içeri gel.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Tamam.
Bir canım var. Bir canım var.
Başka takımdan mı geldin?
Aşağı indim.
Tamam tamam tamam.
Bandaj basıyorum, bir canım.
Öldü bir. İki öldürdüm. Kaldırıyor mu acaba? Ben sana şey açacağım. Gel, zırhlarım dolu benim.
Tamam, şu anlık bandaj basıyorum, bir canım vardı.
Aynen buradaymış. Buradaymış çakal. Kaldırmış arkadaşım. Bunları alırsak son takım. Bunu kırarsak düşecekler. Oo, hepsi düştü.
Aa, ben düş.
Öldü. GG. Ben buradayım. Gördün mü? Üstü kırdım, hepsi aşağı düştü.
Direkt bana hedef aldı.
Tamam tamam. Kamp ateşimiz var.
<laughs> Çok iyiydi.
50'lik veriyorum, direkt bas.
Tamam.
Sandıklar da var. Kardeşlerim, şimdi en kritik noktayı vuruyorum. İzle.
Popülasyonu en düşük yerler ne? Yeraltı odası, Lekeli Liman, Perakende, Dağlık Diyar, Konforlu Kulüp. Buraya atlayanlar var mı? Atlayan elbette vardır ama yok kardeşlerim. Şurayı komple kaldırıyor. Buraya Palmiye Park geliyor gençler. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, bunu da burada ilk defa açıklıyorum. Bakın o bölgeye kesinlikle kesin geliyor diyemem ama %100 gelmeli. Çöl yani bu sezonda map'i eski mantalitedeki gibi ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mekanları olacak mı? Bence olmalı abi. Bak bu insanı sıkar. Eski Palmiye Park'ı sevmeyen var mıydı abi? Sadece bunu sor. Palmiye Park'ı sevenler şu dakikamı spamlasın, seviyorum artı bir yazsın abi. Bence çok güzeldi. Grafiği çok güzeldi. Oradan ışınlanma yeri vardı. Ahmet'le hep tercih ederdik. Eğik evlere benziyordu. Kardeşim konfora kimse atlamıyor. Perakendeye kimse atlamıyor. Yeraltı odası en saçma şey. Dağlık diyar kimse gitmiyor. Komple orayı kaldır. Haritayı küçülttür. Köpek balığı yat kaldır. Oraya bir palmiye park çöl yeri. Sessiz sinemanın ismini verdiler. Bu bir tesadüf mü? Direkt hoş. Adam geliyor. Adam geldi.
O arkamda galiba.
29. Öldü. Sol bir. Hop ben ölüyorum. Medkit basıyorum. Arkadaşına son vuruş atma. Yavaş yavaş darlasan onu. Dur ölmeden ölmeden. Build'ini at.
Uf, suyun içinde.
Build'ini at. Emir bak build atmıyorsun. Duvar at yeter. Ben şuna. Beyaz galiba. Bayağı zırhını emdim. Helalsin aferin oğlum be.
Öldü. Arka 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 var.
Hemen alalım. Sallıyorsun. Tekneye gel tekneye gel. Çok mu yakın?
Arkadan yedim.
Gelebilecek misin buraya? Buraya gelemiyor musun? Koçum ölmeyelim gözünü seveyim.
Geliyorum geliyorum.
Gel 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 gel. Şey atlayalım gel. Bomba alayım yana. Heli geldi. Çabuk tekneye bin çabuk tekneye bin. Gel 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 gel. Boş ver loot'u boş ver. Ne oldu?
Aa öldüm.
Niye?
Vuruldum vuruldum. Bilmiyorum, birisi vurdu.
İmkansız be. Ben gördüm gördüm.
Şurada bak, şurada. Şurada.
Bekle bekle dur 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 yürüme. Sen niye koşuyorsun?
Akıntı var. Akıntı var.
Oğlum bug'a girdi oyun. Sen bende farklı yerlere uçuyorsun.
Evet. Sen de ben de.
Abi ne saçma ya. Epic Games yeni sezonda haritayı boş ver bunu düzelt kanka. Aga ben gidiyorum o zaman.
Oha uçtum. Yer altındayım ben. <laughs> Yer altına düştüm.
Aynen sen bug'a girdin. Oğlum arkamda şey var, hızlı ve öfkeliye döndü oyun.
Trambolinim var da.
10 tane adam var arkamda, kaçıyorum.
Öldüm ben.
Oğlum o nasıl bir şeydi öyle? Oyun bug'a girdi. Ayda tamam ben kaçıyorum Emir, yapacak bir şey yok.
Yerim
Oğlum çocuk o kadar güncelleme yaptı bekledi. Bunu bug'a mı ölecek? Sen var ya sen orada kimse sıkmadı ha, ben görmedim. Vallahi bir ses bile gelmedi. <laughs> Aa heliye bineyim lan.
<laughs> O zaman
Emir değil mi? Heliye binmem daha mantıklı olur, hem teorilerden bahsederim.
Oğlum bende de bir şeyler var ha. Sanki bir takılma var oyunda. Bir şeyler oluyor Emir. Yeni sezonla ilgili bir şeyler geliyor. Bir de event oluyormuş tam oyun sırasında.
Biraz lag var galiba.
Hadi gidelim bakalım. Buradan gidelim. Kardeşlerim yapacak bir şey yok. Emir azizliğe uğradı orada. Aslında seni dur heliyle kartını alırım ha. Dur dur. Bir dakika oğlum, ben niye demedim bana oğlum?
Trambolin de vardı bende.
Ben şimdi şeyim, başım da ağrıyor. Biraz hastayım kardeşim. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Trambolin de varmış sende, dur. Lama var. Hadi lan hadi lan hadi lan. Ahmet'in lafını söyleyelim. Belki işe yarar. Ha sen şuraya düştün. Sen akıntıya uğradın ya.
Ha.
Baga girdin sen.
Bilmiyorum. Ben yer altına düştüm diye gözüktü bende.
Oğlum çok büyük risk aldın. Yok yok, sen yer altındasın.
Yer altındayım.
GG. Ya abi.
Öleceksin sen de ya.
Ulan Emir. Ulan Emir. Şuraya atlatırsam ölmem.
Keşke denemeseydim.
Yapacak bir şey yok. Lama da vardı, alamam, adam orada. Tamam medkitim var ya. Ya ne saf adamsın, gitsene işine gücüne sen ya. Şimdi inmem lazım işte de. Bayağı uzak. İnşallah başka sıkan olmaz Emir, dua et. Bereketli bataklıkta şey var, tanker.
Oradan fullersin işte.
Dur bakalım. Evet kardeşlerim, dediğim gibi hak veriyor musunuz? Şurayı komple kaldır abi. Şura hiçbir işe yaramıyor ya. Şu var ya bak. Şurayı kes, kopart burayı, harita bu kadar olsun. Şurayı kes, buraya bir tane çöl haritası bence gelebilir. O yüzden şu an bu güncellemede sessiz sinemanın ismini haritaya yazmaları tesadüf değil. Eskiler geliyor, ayık olun diyecek. Hadi bakalım, daha yeni sezona kadar bakalım neler yapacak. Göreceğiz. Yani büyük ihtimalle bunların hepsi olacak. Ben bu yatın, büronun hepsini kalkma taraftarıyım. Çünkü niye biliyor musun? Abi tadında bırak ya. Tamam Midas geldi bitti gitti ya. Tadında bırak gitsin. Aga şimdi buraya inerim ya ölürsem. Adam var mıdır burada? Sana burada bir şeyler olmuş ama. Seyfe mi gideyim ben? Build'im de yok abi. Aa şu evlere girilmediyse 2 dakikada çıkar mıyım acaba?
Aa. Ama sev geliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam. Buradan bir şey de kasarım. Güzel bir... Ne oluyor lan? Oğlum elim niye patladı?
Heli patladı.
Niye? Biri mi sıktı acaba? Agam elini çık şuradan.
Yere attın diye herhalde.
Alan da geliyor ama ben daha biraz kör noktadayım. Ya çok güzel şeyler geliyor. Ben sabırsızım. İnşallah bu kadar anlatıyoruz. Saçma sapan şeyler gelmez ama büyük ihtimalle gelmeyecek. Çünkü Epic Games artık o riski alacağını düşünmüyorum. Build'imiz de yok. Şunu da kasalım. Ve yeter. Beni takip ediyor biliyor musun? Aynı adam biliyor musun? XP'lerimi de aldırttırmadı bana. Şunları da basamadım.
Senin kit basman.
Şunu basalım. Yani görüşlerinize kardeşlerim açım. Yazın. Yorumlara mutlaka yazın. Ama çok büyük şeyler olacak. Dediğim gibi eski haritanın grafikleri olmayacak. Yani eski harita falan beklemeyin kardeşlerim. Bak yanlış anlaşılmış o video. Ama eski mapler Domatesköy belki geliyor. Ya o gelmez ama Eğik Evler geliyor. Ama nasıl geliyor işte? Şimdiki grafiğe uyarlanmış ama aynı Eğik Evler geliyor. Onu da söyleyelim. Arkamda mıydı? Ben yalnız iyi kaçma operasyonu yaptım ha Emir.
Evet bayağı iyiydi.
Vallahi çok halsizim ya. Kendimi iyi hissetmiyorum. Virüs mü bulaştı bize de ne olduk Allah korusun ya. Şuradan bir gidelim. Şuradan devam. Dediğim gibi her sezonda paylaşılan hep troll map'ler vardır. Map böyle olacak, hiçbiri de olmaz. Bu sefer ama onlar olacak. Yani bu çöl bölgesi bence kesinlikle en aşağı gelmeli. Yani şurayı artık sök abi. Girip de hiçbir stajyer oyuna bakmıyor mu? Elbette bakıyor abi. Yani benim yarım aklımla koskoca okumuş grafik tasarımcısı işte adam ne bileyim kreatif yapımcısı adamlar bunu görmüyor mu? Görüyor. Yapacak ama. Bu sefer kesin yapacak. Yapmazsa büyük risk alır. Çünkü neden? Bu yaz çok büyük rakip oyunlar geldi Fortnite'a. Ama Fortnite hala ayakta kalan bir şirket tabii ki de yani. Sonuçta adam batmadı gitmedi, kepenkleri indirmedi abi. Şuraya vurayım mı? Burası çok şirin yer ama lootlanmış. İki kişi şimdi kafama vuracak. Ben olabildiğince anlatayım ki gençler. Bu arada yeni sezondaki Battle Pass'ler nasıl olacak denen var. Her sezondur aynı Battle Pass yapılıyor. Bunu farklı bir videomda anlatacağım. Yeni sezondaki Battle Pass'ler ne olacak diye. Tek tek söyleyeceğim. Alayı da çıkacak abi. Göreceksiniz. Ve event'in en büyük teoriyi de Ahmet'le birlikte yapacağız. Event'te ne olacak? Onu da söyleyelim. Şimdi abi şurada gidelim. Burada kimse yok baba. Oğlum korkmaya başladım Emir. Neredesin ya? Oo. Aha tanker buldum lan. Şansa bak. Çok iyi.
Oo bayağı şans.
Evet. Şuradan gideriz. Drop da attı değil mi? Buralarda vay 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 vay. Burada var mı abi bir şey? Burada bir şey yok. Güzel. Sessiz sinema yazmaları vallahi çok iyi. Ama dediğim gibi yani oyunun ilk başında değil mi Emir? Neden sessiz sinema yazmadın oraya? Şimdi yazıyorsun.
Neden yani? Yani şey oyuncu kazanmak için herhalde.
Neden abi? Yani bana bunu bir açıklayın tamam diyeyim. İki drop var bu arada Emir. Şansa bakar mısın? İki trambolin GG. Birinci olacağım inşallah. Şuradan bir devam edelim. Alan geldi. Aslında 2 dakika alıp trambolini atarım.
Kitin var.
Doğru, mantıklı. Önümdekini de alabilirim belki. Abi circle'a kafa atıyorum ya. Şuraya baksana abi. Harita kocaman. Herkes nereye atlıyor ya? Oo baba. Ha, ben daha hızlı gidiyorum. Şunu alayım mı sence?
Diğerini alacaksın. Bence al. İki tane kitin var zaten. Trambolin var.
90. 2-2 diyor zaten. Bir trambolin atar kayarım.
Hop güm. Güzel. Güzelsin. Haydi let's go. Bir tane de medkit basarız. Buralarda adam olabilir. Bak mesela şura abi. Çok güzel bir yer burada bak. Harbiden laf ettirmem buraya. Çok güzel grafikli, güzel dizayn edilmiş. Ama atlamıyorlar be kardeşim. Yani orayı da kaldı. Bak buralar hep boş. Yani şu an Fortnite'ın bu haritası boş bir harita abi. Büyük, abartılı bir harita. Gerek yok ya. 2-3 tane popülasyonu yüksek yer yap, bitsin. Son şu an videonun çünkü sonuna doğru geliyoruz gençler. Şunu açıklamak istiyorum. Şurayı kopart. Bura kopuyor. Bura koptuktan sonra şuraya küçük bir palmiye park. Çöl mantığında. Konforlu kulübü kaldır. Eğik evler geliyor. Şurayı da köpek balıkları möpek balıkları kaldır abi. Bu kadar yani, çok net. Yapacağın iş bu ya. Yapacak başka hiçbir şey yok ama yapacak. Bu sefer yapacak. Adamı gördüm. Şuna son vuruş atmayayım da ifşa olmayalım. Aslında bir kişi beni görmedi. Bayağı da pro bir oyuncuya benziyor. Tipe baksana, kendini orayı kapadı la Emir. Şşş. Ne yapıyor lan?
Bence o iki kişi
İki kişilermiş. Emir. Alem biz PUBG'de oynadık. Sen rahat ol. Millet zannediyor ki biz Fortnite'a başladık Battle Royale oyunlarına. İzle bak, yılanlama sistemi. Pusacaksın. Aa, iki oradan geliyor. Şimdi bak onlar kapışıyor.
arkandan yersen şimdi.
İki takım gitti. Sol takım birinciliğe aday. Ben neredeyim? Mid. Orta koridor oyuncusu olaraktan. Buradan gireceğim. İkisi kapışırken bam bam bam. Vay kardeşlerim, girin girin. Ben şey yapmak istemiyorum gençler, böyle teori videolarını işte resim getireyim. Aslında o da olur, böyle anlatarak görsellerle de yapmak isterim ama onları yapacağım zaman olacak. Battle Royale oynayalım dedim Emir'le. Böyle yaptık ama çok dandik şeye gitti Emir ya. Bug'a gitti.
Evet ya, çok kötü oldu.
Şunlara son vuruş yapmadan build kasalım son yerde. Sıkıntıya uğrayacağız. Aha dalıyorlar. Daldıkları an var ya, direkt trambolini atacağım kafalarına. Bak şimdi bak, bak tiplere bak Emir. Allah. Göremez ki, göremez ki, göremezsin buradan. Onlar dalmıyor. Bak durmaları benim için sıkıntı abi. Gidin de ben de ilerleyeyim. Heh, bir takım düşüyor. 6 kaldı. Tamam düştü. 2 vs 2 kaldılar. Yok, 2 vs 1. Ben de varım. Haydi. İnşallah bir solo olan adam produr Emir'cim. Beni gördü mü la? Hep böyle oynamak istemişimdir bu oyunu, biliyor musun? Aha. Aslında bir spreye öldürürüm de. Bir anda bana dönerler değil mi?
AWP'n olsaydı bir de.
AWP olsaydı... Dur dur dur. Ahmet'le birlikte salaklar diye bir videomuz vardı. Hatırlar mısın Emir?
Ha, evet.
Onu uygulayacağım şimdi. <laughs> Hocam hep bana böyle yaparlardı, şimdi ben yapacağım. İnşallah o solo oyuncu iyi oyuncudur. Tamam gidiyor. İzle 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 izle. Buradan darlayacağım şimdi. Alan geldi. Vantuzu var.
Şey,
Ha, solonun vantuzu varsa daha iyi.
<laughs> Görmüyorlar lan. Arkasını bir dönsen haneyi yedim biliyor musun?
Kişiler.
Bilerek bu it atmıyorum, ses kasmasın. Vantızı var adamın. Tamam ben daha karlıyım o zaman Emir.
Evet, son alan bir de.
Başı izle izle izle. PUBG modon. Adamda şey var yeni. Aman aman aman.
Oo.
Dur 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 dur. Yılanlama. Psss. Onlar ilerlerken ben onlara tekabül ben değil. Bak aslında direkt tek atarım biliyor musun? Sağlam sprey lazım ama.
Ama işte arkadaşı gelirse.
Bir dakika şimdi o ona dalıyor. Kadın kostüm olan nerede?
Altında evet.
Şu bombayı alacağım medkit yerine. Aha. Ulan bombayı alıp az...
Bombayı atsan kafasına.
Bir dakika dur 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 dur. Hadi lan. Ay içeri düşmedi biri. Artık ben ifşayım Emir. Hakkını helal et. Şimdi onun arkasına geçtim. Ne yapacaksınız şu an? Şu an ne yapacaksınız? Hop. Tamam bak güzel yere geçtim. Farkında mısın şimdi? Onların ikisi de alacak.
Evet. Bunu
Aa bir dakika. 1-1. Birini öldürdü.
o herkes tek kaldı.
O adam nereye gitti bu arada?
O mu öldü acaba?
O öldüyse ben nane yedim. 1 vs 2 atacağım Emir. Aa ölmemiş. Hadi canın gitsin.
Hayır. Öldü. <laughs> Aa, tek tek hadi.
Hoppa! Bir dakika eğimimi şimdi en aşağı alacağım. AFK değil. 27 beyaz. Emir dua ediyor musun kardeşim?
Evet.
İzle. Hadi lan seni o kurtarır mı? Ne bir tane la? Niye açamadım?
Can basıyor.
Aleykümselam.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Size yeni teori getir.
1v1 kaldım kanka, bekle dur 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 Mustafa. Teorileri konuşuyoruz baba, neredesin ya?
Ya, daha demin Feyzullah abi verdi işte.
Ha Feyzullah abi ne diyor hocam? Sessiz sinemanın ismini o mu yazmış?
Yo çok sessiz sinema.
Hocam şu an söylemesin, bir dahaki videoda söylesin.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam öyle de olur.
Biz de burada olduğunu bilmiyorduk kanka. Zırh içmediyse beyazdır. Şey yaptı çünkü.
Canını fulledi.
En sinir olduğum sahne. Birinci olamayacağım biliyorum. Ben orada adamı nasıl kaçırdım abi? İnşallah.
Helal.
Ulan tekliğe geçmesin mi? Dur kesin oynayayım.
Hedef yapın.
Oğlum benim niye noobluğum tuttu lan bugün? Dur. Alacağım ama zırhı. Allah'tan adamın zırhı yok. Kesin aldım şu an kesin. Daha demin tekliğe geçtim ya saf gibi.
Öldü.
Öldü öldü. Yok ezik oyuncu zaten belli de ben böyle bir triplere girdim Emir, onu anlamadım.
Helal.
Birinci oldu kardeşlerim, nice. Dediğim gibi bu güncellemede sessiz sinemanın isminin oraya yazılması evet küçük gibi görülebilir ama mantalite olarak dediğim gibi eskiler de aynen böyle değişecek. Bir gün bir kalkmışsınız tak evler gelmiş, atlayacağız üstüne. Hepinizi çok seviyorum. Birazcık da hastayım kardeşim, kusura bakmayın. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Emre'de teşekkür ediyorum. Görüşürüz.